Selamun aleyküm Pembiş.
Aleykümselam Gül, nasılsın?
Elhamdülillah çok iyiyim. Sen nasılsın?
Elhamdülillah ben de iyiyim.
Pembiş bak, çok sevimli tavşanlar var burada.
Gül bak, burada arkadaşım tatlış abdest alıyor.
Maşallah, Allah ne kadar güzel yaratmış. Bir, iki, üç. Üç tane tavşan var.
Evet, bir, iki, üç tane tavşan. Ben de sana tavşanlar hakkında bilgi vereyim mi?
Olur.
Tavşanlar aşırı hassas hayvanlardır. Kulakları çok iyi duyar. Kırmızı rengi göremezler. Tavşanlar çok iyi koku alırlar ve sosyal hayvanlardır. Mesela ben hiç yalnız kalmayı sevmem. Arkadaşlarımla birlikte yemek yemek, vakit geçirmek en sevdiğim şeylerdir. Tavşan olarak birbirimizi çok severiz.
Pembiş, sen böyle söyleyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisi şerifini hatırladım. Beni yaşatan Allah'a yemin ederim. İman etmedikçe cennete giremez. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Yaptığınız zaman birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayın. Rabbimizin rızasını kazanmak için birbirimizi severiz.
Seninle ne zaman karşılaşsam hep bana selam veriyorsun.
Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyuyorum.
Sana tavşanlar hakkında çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Tavşanlar gözleri üç yüz altmış derece açıyla görebilir. Rabbimiz bizim gözümüzü çok özel yaratmış.
Ne? Yani siz arkanızı da mı görüyorsunuz?
Evet doğru. Arkamızı da görüyoruz. Bir de temizliği severiz. Tüylerimiz kirlenince hemen yalayarak temizleriz.
Maşallah Pembiş, biliyor musun? Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Muhakkak ki Allah çok tövbe edenleri ve temiz olanları sever. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de temizlik imandandır buyurmuştur.
Ne güzel. Ben de tüylerimi yalayarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymuş olurum.
Ben de her gün saçlarımı tararım. Misvak kullanırım. Sık sık banyo yaparım. Tırnaklarım iyice uzamadan keserim. Abdest alırım. Odamı düzenlerim. Kirli kıyafetlerimi kirli sepetime, temiz kıyafetlerimi de katlayıp dolabıma koyarım. Böylelikle Anneme yardım etme sevabı da kazanırım.
Desene bizim işimiz daha kolaymış. <laughs> Başka tavşan arkadaşlarımı da göstereyim. Hepimizi Allah çok güzel yaratmış.
Maşallah Rabbimizin yarattığı tüm tavşanları ve seni çok seviyorum.
<laughs> Çok mutlu oldum.
Hadi burada kaç tavşan var sayalım.
Bir, iki, üç.
Bir tavşan, bir avuç, iki tavşan, iki avuç, üç tavşan, üç avuç. Aa Pembiş, ezan okunuyor, duyuyor musun?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ben eve gidiyorum. Gidip namazımı kılayım.
Allahu Ekber,
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.